Evet, biz sek sek oynayacaktık ama sayılarımız gitmiş Göktürk.
Ben ilk sayıyı buldum.
Buldun mu?
Kaçmışlardı. Ben buldum ama.
Nereye kaçmışlar? Hadi tak bakayım, yerleştir yerine. Evet, yer karosuyla sek sek oynayacaktık. Fakat sayılarımız kaçmış. Göktürk de sayıları yerlerine yerleştirecek. Hadi bakayım anneciğim.
Bu yazı. Ben bir şey bilmiyorum.
Evet, harikasın.
Ama
Evet. Süper.
şimdi bir şey eksik.
Ne eksik anneciğim?
Kırmızı vardı onun. Kayboldu onun kırmızısı.
Tamam, önce sayıları yerleştirelim mi?
Evet.
Hadi bakalım. Aa, buradaymış sayılar.
Bu ama kırmızısı
Evet.
Takılıyor.
Hadi anneciğim hemen yapalım da sek sek oynamaya başlayalım. Hadi. Evet, harikasın.
Ama değil mi? Bu kimin tane?
Bilmem hangisinin?
Şimdi yumurta vardı, onun gibi yapmamı istedim. Nerede yumurta şeyi onu bilmiyorum. İşte buldum anne. Bu yumurta şeyi.
Aha, yumurtaya mı benziyor? Galiba o da değil.
Anne bu çivi yazıyor.
Tamam o zaman. Hadi diğer sayıları da yerleştirelim. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Anne
Çabuk çabuk. Hadi herhangi bir sayı yap.
işte yazıyor.
Evet, harikasın.
Onu mu? Bu onun galiba anne. Bu yuvarlak anne.
Evet anneciğim.
Anam. Şimdi onda demek var bize. Çünkü bu bize lazım. Bunu takıyoruz. Taş takmamıza gerek yok.
Süper.
Şimdi bu suyu ya takıyoruz. Biliyor musun arkadaşlar? Tabii ki de şuna.
No, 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 no.
Evet mi? Bu yiyin peki.
Bence biraz daha incelemelisin anneciğim.
Sen demedi mi?
Tamam.
Ben.
Evet, süper buldun anneciğim. Aferin.
Lan ama demene gerek yok. Bu demek istiyorsun sen. Şimdi onu yerini bulmamışsın.
Evet, bir. Hadi biri bul bakalım.
Bir.
No, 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 no.
Anne bu ne?
O 7.
Yedi tak.
Evet, 7.
Yedi takıyorum.
Göktürk yemeğini yedi. Harikasın anneciğim. Hadi seksek oynamaya az kaldı. Hadi.
Bunu şimdi. Bunu kırmızıya.
Evet.
Bunu niye takacağım?
Bence yapabilirsin.
Uçuyor değil mi?
Evet ama o şekilde değil sanırım. Bence farklı şekillerde dene.
Anne bu çevre yapmamasını seviyor.
Evet. Hadi dene anneciğim. Farklı şekillerde deneyebilirsin, yapabilirsin.
Ama olmuyor bu.
Olur anneciğim, dene. Bence biraz daha çevirmen lazım. Dene anneciğim.
Çevirmiyor.
Evet, bence oldu şu an. Bak.
Sen bana çevirme.
Tamam, ben sana söylemiyorum. Şimdi ne kaldı? 3, 4 ve 5 kaldı. Onları da yerleştirdiğimiz zaman seksek oynamaya başlayabiliriz.
Bu ne? Bu ne?
O 4 anneciğim.
Dört.
Evet.
Dört takıyor. Çok sağlam oldu. Şimdi suyumuz.
Çok mu sağlam oldu?
Bu ne?
O da 3. Çok mu sağlam oldu anneciğim?
Evet, çok sağlam oldu.
Vay Göktürk Usta. Yine süpersin.
Evet demesene bana.
Ne diyeyim sana?
Döktük de.
Göktürk mü diyeyim? Tamam, sana Göktürk diyorum.
Ama ters takım.
Arkadaşlar son sayımızı da takıyoruz. Ondan sonra seksek oynamaya başlayacak Göktürk. Evet, süpersin anneciğim. Harikasın. Evet.
Durdum.
Durdun mu? Niye durdun?
O topu Aşağıya takacağım.
<laughs> Ama hadi biraz seksek oyna, bu kadar uğraştık yaptık anneciğim. Hadi bakayım. Nasıl oynuyorsun sen? Wow, süpersin. Harikasın anneciğim.
Şimdi topla.
Ama oradan geri de gelebilirsin bence.
Burada mı?
Evet, aynı şekilde yapabilirsin. Oh.
Yapamadım.
<laughs> Olsun, bir daha dene. Evet. Evet, harikasın. Oo, süper. Şimdi geç bakayım.
Şimdi de bu.
Haydi oynayalım. Oo! <laughs> Top yağmuruna tutuldu Göktürk. <laughs>
Anne.
Efendim. <laughs> Renkli topların yağmuruna tutuldu Göktürk.
Yavrular. Yavruları buldum.
Buldun mu? Hadi gel. <laughs> Hay, top savaşı yapalım seninle. Gel anneciğim.
Ben kırmızıyım.
Evet. <laughs>
Sen bunu.
Hadi gel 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 geç oynayalım hadi. Hadi.
Ama
Aa, bakalım atabilecek miyiz buraya? Aa, atamadık. Wow, attım ben. Bak bak bak. Renkli toplarla oyunlara döndük arkadaşlar. <laughs> Al sana Göktürk. Al sana Göktürk. <laughs> Al sana Göktürk. <laughs>
sen dedim.
Al sana Göktürk. <laughs>
Ya,
Al sana Göktürk. <laughs> Al sana Göktürk.
benimki kayboldu.
Göktürk beni bulamaz ki. Yakalayamaz ki.
Buldum.
Buldun mu? Ay. <laughs> Al sana Göktürk. Al sana Göktürk. <laughs>
Ne benimki? Lan çekil.
Oh! <laughs> 1, 2, 3 al. <laughs>
Seninkini de aldım. Bu seninki.
Aa, saymadan attın ama saysana. He? Ben hemen kaçayım arkadaşlar. Ben kaçayım, Göktürk beni. Aa, yakaladı Göktürk beni.
Kışımızınki.
Evet, say ama say.
1, 2, 3, ay. Sen bunu.
Four. <laughs> Evet, biz oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben kaçtım anne.
Hepiniz hoşçakalın. Hadi gel arkadaşlara bay bay yapalım bebeğim.
Bye bye.